Hepinize hemen ekşiyerim.
Merhaba.
Ada sesini biraz düzgün çıkar.
Sesim kısıldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sürede Adayla video gelmiyor. Hem birazcık vaktimiz olmuyor okuldan falan, hem de evet, hem de bu aralar Ada birazcık hastalandı, o yüzden ses <laughs> falan gitti.
Hem de hastayım. Burası ne?
Neyse arkadaşlar, bugün ne yeşil ekran.
Aa, burada bir şey buldum.
Yeşil ekran galiba. Neyse arkadaşlar, bugün zaten ne yapacağımızı başlıktan, kapak fotoğrafından ve buradan anlamışsınızdır. Yarışlarda oynayacağız arkadaşlar.
Ya ben bu oyunda hiç iyi değilim. Squid Game oyunu.
Evet, neydi? Neydi? Duguye gunguye. Hey duguye gunguye. Evet arkadaşlar, ve bence sonunda sayalım, en çok kazanan, diğer kazanan minik bir hediye versin. Çok büyük değil, minik bir hediye.
Evet.
Tamam.
Peki.
Evet, minik bir pet. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar.
Başladım.
Evet arkadaşlar, Adanın bu arada şeyi vardı, çıkardı.
Kanat.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben... Aa, düştüm.
Ada bunu biliyor. Ya arkadaşlar, Ada bunu biliyor.
Hayır yo, ben başka bir kızdan gördüm. Ay, hangisi?
Arkadaşlar bir Ada'dan kopya çekiyorum.
Ya
Ya ben de düştüm. Neyse arkadaşlar, en başa dönelim.
ben lavadayken başladım.
Evet arkadaşlar, bunda eğer video çok kısa sürerse bir tane daha parkura gideriz.
Aa, sürpriz kutu buldum dermiş. Hangisi? Bu mu, bu mu? Buraya gidiyorum. Aa, eğlendim.
Ya of. Arkadaşlar bu aşırı sinir bozucu bir parkur ama yapacağız. Yapacağız.
Ya.
Babalar sözünü tutar.
Aslında lafını yutar.
Ada niye bilerek düşüyorsun?
Bilerek düşmüyor.
Tamam.
Zıplayamıyor.
Arkadaşlar hasta haliyle bile kızabiliyor ya.
<coughs>
Geçmiş olsun Adoş. Ya of arkadaşlar. Unutuyorum yahu. Benim hafızam çok şey olduğu için. Ya arkadaşlar şurada sürpriz kutum var.
Peşinden gelme. Hayır.
Evet.
O ikisi içmiş, sürpriz kutu almış.
Ha. Arkadaşlar siz de iksir içerseniz bir gün siz de sürpriz kutu alabilirsiniz. Sürpriz kutu oldum, sürpriz kutu oldum. Pınar'la sürpriz kutu oldum. Arkadaşlar öyle bir şey vardı ya. Arkadaşlar artık çok sinirim bozulmaya başladı benim.
Ben yavaş yavaş. Ya eğlendim nasıl oluyor?
Evet arkadaşlar, buna.
Düştüm.
Oradan buna. Oradan buna. Ya! İyi gidiyordum.
Ha, düştüm.
Tüh size. Arkadaşlar birazdan sinir krizi geçireceğim.
Ya yine düştüm. Aa.
Sesim öyle çıkmayabilir. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar ben çok iyi gidiyorum.
Neredesin?
Ya düştüm. Ben aslında bir 10. adıma falan gelmiştim.
Nazar değdi.
Evet arkadaşlar nazar değdi. Evet arkadaşlar. Şu lavlara diyelim ki.
Ben sürekli düşüyorum.
Ben düştüm. Bence bu arada adı o sürpriz kutu.
Değil. Parkurlarda niye sürpriz?
Şapşik ben. Ama bu arada olabilir arkadaşlar. Ama bilmiyorum yani bunu sonuçta galiba bir kreatör yapmış. Hatta yönetici mi?
Bakıyorum.
Arkadaşlar Journey kreatör müydü yönetici miydi? Hatırlıyor musunuz?
Ben bakıyorum gerçek sürpriz kutu.
Evet arkadaşlar.
Gerçek sürpriz kutu.
Kaç çıktı?
1000 altın.
Bak ben demiştim arkadaşlar. Ada bana inanmadı. Ve abla sözü dinlemeyenlerin sonunu görüyorsunuz.
Hadi Öykü.
Değil mi? Benim oyunum kasıyor ya. Arkadaşlar artık herkes hileyle yapmaya başlayacak herhalde. O zaman ben de hileye başvuruyorum.
Ha?
Diğerlerini izliyorum.
Öyle bir şey yok. Ha.
Evet arkadaşlar şimdi şuraya. Evet arkadaşlar şimdi buraya. Ve arkadaşlar buraya. Çok iyi gittim arkadaşlar. Ya uf, neyse arkadaşlar. Ama bayrağı çektiğim için o bayraktan ileriye gideceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni şarkım çıktı.
Ya bu nasıl bir...
Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum yeterlerim hala.
Bu nasıl bir şans diyecektim canlar.
Canlar. Adanın yeni rakabı herhalde canlar.
Konuşma.
Canlar ne haber canlar?
Herkes
Patlıcanlar. Ben bundan sonra size merhaba, hepinize emeğime patlıcanlarım mı desem?
Ne?
Hepinize emeğim patlıcanlarım. Çünkü canlarım diyen var. Onu diyen var. Bunu diyen var arkadaşlar. Ben de yaratıcı bir şey bulmaya çalışıyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz kucak isteği yaptıysanız kabul etmeyin.
Aha ben de kabul etmedim. Az önce. Arkadaşlar bir kere ben bir tane Yağmur YT diye bir tane kreatör var. Bu arada onu çok seviyorum, izliyorum. O şey. Arkadaşlar onun işte yarışmasındaydım. Ondan sonra o partide birisi bana taşıma isteği attı. Kabul ettim. Ve benim yerime geçti arkadaşlar. Sırayla şarkı söylüyorduk yani dans ediyorduk. O zaman çok sinir olmuştum ve ondan sonra ben yine öne geçmeyi başarmıştım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar sinir krizi olana kadar çıldıracağız herhalde. Oha ben çok iyi gidiyorum.
Kucak!
Yok. Eğlendin mi?
Arkadaşlar hile yapmaya mı başlasam?
Ben hile yapmaya başladım.
Öndeki kişilere kucak atacağım. Evet arkadaşlar. Çözüm bulamayınca biz. Evet arkadaşlar Ada öksürüyor. Kusura bakmayın yani.
Canavar sanmayın.
Yok yok o kadar da kaba değil arkadaşlar, benim öksürüğüm daha kaba. Yahu arkadaşlar.
Gerçekten sakızımı çıkarana kadar püh.
Evet arkadaşlar. Hiçbirimiz tamamlayamadık.
Ben zıplayamıyorum ben.
Arkadaşlar ben durdurup geliyorum arkadaşlar. Hile yapmayacağız gerçekten. Biraz ilerlemeye çalışacağız sadece. Evet arkadaşlar ben bir saat sonra bu kadar ilerleyebildim. Şaka şaka bir saat değil gibi arkadaşlar ama. Şey yani. Ve ben bir hilesini buldum. Arkadaşlar bakın. Dikkat edin neler yaptığıma. Ya arkadaşlar ya sinir krizi oldum. Arkadaşlar artık ezberledim gibi bir şey. Belli bir yerde.
Ben de.
Evet arkadaşlar aşırı zor kesinlikle.
Eğlendim.
Aşırı zor dedikten sonra ben.
Dedi dedi dedi. Hey
Hey tinky minky nimo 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 nime nime doğrarım seni. Arkadaşlar Squid Game'i Türkçe'ye çevirelim mi? Squid Game derken çok mantıklı bir fikir buldum.
şarkısını.
Hayır. Squid Game'in şarkısını ben kendi Türkçe'ye uyarlayacağım. Yani uyarlayacağım derken ben kendi bir şeyler sallayacağım sözlerini. Başka bir konuyla alakalı. Aklıma bir şeyler gelmeye başladı. Derken nazar değdi. Arkadaşlar ya nazar değiyor. Maşallah maşallah.
Yalnız basmıyorsun.
Hadi şimdi en çok yenilen kazanır. Bu oyunu değiştiriyorum.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Var.
Yok.
Niye arkadaşlar? Çünkü korkuya en çok yenilen ben olduğum için. Ya of. Unutuyorum. Neyse arkadaşlar artık ben çok sıkıldım.
Ben hileye başvuruyorum. Uçak çıkarıyorum.
Eğer bir saat sonunda bulursak size... Ha bir dakika arkadaşlar aynen sonunu gösterelim. Evet arkadaşlar videonun sonuna geleceğim. Ama ondan önce size adayla şu uçak şeyini gösterelim. Kazanmış gibi kapak fotoğraf çekelim ada. Dur orada azıcık.
Burada Mine bana.
Asla öyle yapmam dedikten sonra biz. Evet arkadaşlar sonunda da çok büyük bir şey yokmuş, merak etmeyin.
Aa, düştüm.
Ben <laughs> ya arkadaşlar uçak kullanırken bile düşüyor, bu ne ya?
Evet arkadaşlar. Sonu yahu kazandık. Aşırı adi bir oyundu.
Oh yeah. Oh yeah.
Evet arkadaşlar.
Oh.
O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Ben bye bye.
Hoşça ya yapılmıyor. Hoşça kalın, bay bay.